Değerli izleyicilerim, Duygunun Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün kabaklı mücver yapacağız. Harika bir tarif. Eğer çocuklarınız kabak sevmiyorsa kesinlikle bu tarifle sevecek. Hadi bakalım başlayalım. iki adet kabakları kullanacağız. Kabaklarımı yıkadıktan sonra rendeliyoruz. Rendelediğim kabaklarıma iki adet yumurta ekliyorum. İsteğe göre maydanoz da ekleyebilirsiniz. Şimdilik bir su bardağı unumu ekliyorum. Evet, kontrollü bir şekilde ekleyin ununuzu. Evet, hafif karıştırdıktan sonra tekrar bir parmak eksik unumu ekleyeceğim. Hamurumuz ne çok cıvık ne çok katı, tam ortasında olacak. Ani gelen misafirlere bile yapılacak bir mücver tarifi. Bir yemek kaşığı sıvı yağımıza ekliyoruz, kızarmış sıvı yağımıza. Halı kağıdımızın üzerine yağsını çekmesi için mücverlerimizi koyuyoruz. Evet, mücverlerimiz hazır arkadaşlar. Eğer size tarifimi denediyseniz ve beğendiyseniz beni takip ederseniz çok sevinirim. Takip ederseniz de diğer harika tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.